Her şey o kadar açık seçik ortaya döküldü ki her şeyden şüphelenmeye başladı. Bu nedir hocam? Yani seçime 3-4 gün kala bu savaş tamtamları, bu savaşa yönelik <clears throat> bu kahramanlık hikayeleri üretme şekli, bundan nemalanma.
Bakın çok özür dileyerek söylüyorum, seyircilere bir kelime kullanacağım. Ekim ayıydı sanıyorum. Bir milletvekili arkadaş aradı. Telefondan kısık sesle konuşuyor. Bunun şeylerinin kayıtlarına bakarak kim olduğunu da bulabilirler rahatlıkla. Yani anlattığım şeyin sağlam olduğunu ifade etme açısından söylüyorum. Hocam niye kısık sesle konuşuyorsunuz dedim ben. Uçaktayız, Azerbaycan'a gidiyoruz dedi. Sayın Cumhurbaşkanı Hasan Ahmet Bey yanımda şu anda dedi. Sayın Davutoğlu dedim ben. Evet dedi. Söyle dedim Sayın Davutoğlu'na. Dedim beni yok çok yakından tanır. Başbakan'a söylesin. Meydanlarda diplomatik mastürbasyon yapmasın dedim. Özür dilemem bu kelimeyle ilgili. Anlamadım hocam dedi. Kısık sesle konuşuyoruz ya, yanında uçağın içindeler hareket etmek üzere. Başbakan meydanlarda diplomatik mastürbasyon yapmasın dedim. O da o ne demek hocam ya dedi. Ya uluslararası bir gelişme meydana geliyor dedim. Türkiye'nin bu konudaki devlet politikası, hükümet politikası nedir diye merak ediyoruz. TOKİ açılışlarını bekliyoruz dedim. Meydanlarda anlatıyorum bunları Sayın Başbakan dedim. Dedi. Her söylediği de tersi çıkıyor dedim. Gelişmeler açısından. Dolayısıyla dedim yani hiç olmazsa dedim tersi çıktı anlaşılmasın. Türkiye'nin bin defa dedim itibarı zarar görüyor. Bakın Sayın Başbakan her böyle yaptığında Mısır'da çok sayıda insanın canı yanıyor bakın. Mısır'daki muhalefeti gereksiz yere ümitlendiriyor ve arkasına duramıyor. Bakın İhvan'ın 529 üyesine idam cezası vermişler dün. Hiç mübalağa yapmadan söylüyorum. Bir neden de Erdoğan'dır. Çünkü oradaki muhalefetle Türkiye'nin arasında bir irtibat olduğunu düşünüyorlar. Bir irtibat olduğunu düşünüyor. Hala böyle yapıyor bu meydanlarda. Yıllar evvel Sayın Gülen devleti yönetmek, belediyeleri yönetmeye benzemez dediğinde aşırı tepki görmüştü. Bakın darbeden sadece bir hafta önce, Sisi'nin yaptığı darbeden sadece bir hafta önce Erdoğan Bayraktar 700 küsur çöp kamyonu hediye etti Kahire Belediyesi'ne. Halbuki darbe oldu. Darbeden sonraki benim ilk yazım Yeni Şafak'ta fotoğrafa dikkat ettiniz mi?
Erdoğan Bayraktar değil de Topbaş galiba.
Çevre. Yok şeyde Erdoğan Bayraktar oradaydı en azından. Teslim törenine gitmişti.
Ha, evet. Sanıyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi mi teslim etmiş? Neyse önemli değil.
Fark etmez.
Fark etmez.
750 tane çöp kamyonu verdik. Erdoğan Bayraktar oradaydı. Darbe oldu. İlk yazım benim Yeni Şafak'ta fotoğrafa dikkat ettiğiniz başlığını taşıyor. Nedir o? Bak Tahrir Meydanı gıcır gıcır tanklar gelmişler. Biz Kahire'nin çöpleriyle uğraşırken orduyu darbe yapılacak şekilde hazırlamış birileri orada. Devlet politikası arasında fark bu. Bakın gereksiz yere ümitlendiriliyor muhalefet. Suriye'de ümitlendirildi. Bak şehit babasından bahsettiniz. 22 Haziran'da sanıyorum 2012'de düşüren uçağımızla ilgili ben hala Osman Özsoy olarak söylüyorum. Onların daha sonra cesetlerin, mübarek şehitlerin cesetlerinin bulunduğu söylendi. Ben gömülen mezarda onların cesetleri var mı yok mu merak ediyorum bakın. Yoksa kamuoyu tepkisi bastırmak için mi yapıldı? İleride çıkacaktır. Malumatım yok. Güvenmiyorum çünkü yani.
Bir yalan üzerine kurulmuş bir şey var. Dolayısıyla Sayın Abdülkadiroğlu'ndan bahsettiniz az önce. Geçen sanıyorum Cuma akşamı konuğuydu Sayın Kılıçdaroğlu, Abdullah Abdülkadiroğlu'nun Samanyolu Haber kanalında. Orada dedi, ben Sayın Erdoğan'ın seçim öncesi kahramanlık hikayeleri üretmek için Suriyeli problem çıkaracağına tahmin ediyorum. Sayın Genelkurmay Başkanı da uyarıyorum, alet olma buna diye söyledi canlı yayında. 2 gün sonra bu hadise meydana gelmiş oldu. Velhasıl kelam gidişat bu açıdan iyi değil. Yani uluslararası işlerde tıkandık ve bu noktaya geldi. Twitter yasağı bir açıdan çok güzel oldu. Türkiye'de yaşanan sıkıntıları evrensel anlamda anlatmakta belki bu problem vardı. Bütün dünya şu anda anladı ki Türkiye'de çok ciddi problem var. Bakın şeyde Amerika son yaptığı açıklamada Naziler dönemindeki kitap yakma, toplu kitap yakma olaylarına atıfta bulundu.
Evet, evet, evet.
Nezaketen söylemiyorlar ama bakın son 60 yıldır benzetme bir lidere ilk defa yapılıyor. İlk defa yapılıyor. Bakın şunu açık yürekle söylüyorum. Biraz sonra konu başka yerlere gelebilir. Sayın, burada şu stüdyoda 4 Şubat akşamı Tarık Toros Bey'in programında Erdoğan dönemi artık bitmiştir diye ilan ettik. 3 ay kalır, 6 ay kalır, 1 yıl kalır, seçim de kazanabilir. Fark etmez. Seçimden %70 de oy alsa, yani siz kriminal bir işe bulaştıysanız bundan sandıkla aklanamazsınız. Öcalan Diyarbakır'dan aday yapıldığında ve oyların %90'ını aldığında hiç terörist, yani hiç cinayet işlememiş gibi olacak. Kriminal şeyler sandıkla aklanmaz. Efendim, evlatlıktan reddederim muhabbeti. Hayır efendim, eğer çocuğunuz komşunun camını kırdıysa, dışarıda yanlış bir şey yaptıysa evlatlarını reddederek ve evde falaka yatırarak suçtan kurtulamazsınız. Bunun hukuken yargıda bir karşılığı vardır. Dolayısıyla Sayın Erdoğan çok gergin. Bakın ben buradan çıkacağım. Üniversitede 2 derse gireceğim şimdi. Siyasal iletişim kampanyaları. Biz bunları derste konuşuyoruz. Bunlar bizim ders konularımız. Hani yok disiplin cezasını işletmiş ya alan olmayan hocalar konuşmasınlar diye. Bu bizim tam da alanımız. Biz seçim kampanyalarından etkilerini yaza yaza profesör olduk. Benim alanım bu. Sayın Erdoğan, bugün Sami Selçuk'un da çok güzel zamanda manşet olmuş başbakanın mektupları var. Aklanmadan bu işten kurtulamazsın diyor. Bakın şunu açık yürekle söylüyorum. Erdoğan dönemi bitti. Bu geçen süre içerisinde giderken beraberinde kimleri götüreceğine biz şu anda şahit oluyoruz. Sayın Gül'ün 3 ay evvelki önceki imajıyla şimdiki imajı aynı mı?
Evet.
Bakın Gül devri de bitmek üzere şu anda. Kameraya bakarak söylüyorum. Sayın Arınç dönemi bitti. Ben Sayın Başbakan'ın hükümet üyelerine, AK Parti'nin önde gelen isimlerine, AK Parti kapalı grup toplantılarında çok yanlış bilgilerle bir paralel yapı korkusu saldığını düşünüyorum bakın. Mesela Sayın İçişleri Bakanı, eski İçişleri Bakanı ile ilgili aleyhinde, hakkında kaset olduğu için şantaj yapıldı gitti diyor. Nereden biliyorsun Sayın Başbakan? Kaseti mi gördü?
Gördün mü yani? Aydın Doğan grubunun bugün Hürriyet gazetesinde, ki bakın Türkiye'nin devlet gazetesi gibi algılanır, sol köşede bir açıklama yapmış. Bir mitingde Doğan grubuna yönelik bunları da şantaj yaptıkları için böyle yayınlar yapıyorlar demiş. Sayın Başbakan elinde ne varsa açıkla diyor. Biz utanılacak bir iş yaptığımız kanaatine değiliz diyor. Sayın Başbakan şu anda şantaj siyaseti izliyor bakın. Bunu açık yürekle söylüyorum. Sürekli iddialarda bulunuyor. Arkası boş. Hukuki malzemeleri şantaj unsuru yapıldığı hiç dünya tarihinde görülmemiştir. Hele miting meydanlarında. Ben Sayın Başbakan, bak şunu açık yürekle ilk defa söylenecek şu anda. Kameralara bakarak söylüyorum. Türk Tabipler Birliği tarihinde ilk defa açıklama yaptı. Türk Tabipler Birliği Yüksek Konseyi diye. Sayın Başbakan'ın sağlığı yerinde değil diye. Ben derste bir gün öğrencilere şöyle demiştim. Oy oranlarından bahsederken. Liderlerin hepsini dedim yan yana koyun liderleri. Yanınızda 5 yaşınızda çocuğunuz olsun. Bu liderlerden hangisini elinden tutup teslim etmek istersiniz? Ya, yarım saat şuna bakar mısınız diye. Erdoğan belki size daha sevimli gelebilir demiştim. Şu anda tüm uzmanlar Erdoğan canlı yayına çıktığında, haberlere çıktığında miting ve izletmeyin, çocukların ruh sağlığı bozuluyor diyorlar bakın. Sayın Başbakan 2 sene içinde bu noktaya geldi. Yani 2011 seçimlerinden sonra buna hızla bu noktaya geldi. 2,5 sene içerisinde. Velhasıl kelam Sayın Erdoğan, Osmanlı padişahlarından sağlık gerekçesiyle tahttan indirilenler oluyordu. Eğer Sayın Başbakan dengesini koruyamazsa, böyle devam ederse belki de sağlık gerekçesiyle bir Türkiye'de görevden alınan belki de ilk başbakan olacak. Bu birinci seçenek. İkinci seçenekten bahsediyorum. Yasama, yürütme, yargı diye bir şey kalmadı. Bakın fezlekeler geldi, yasama bloke edildi, felç edildi. Yargı zaten ortada yok. Ya İzmir'de operasyona giden polisler operasyon sırasında görevden alındı. Operasyon sırasında yemin ederek söylüyorum ne bunu Saddam yapabilirdi ne de Libya'da Kaddafi yapabilirdi. Böyle bir şey insanlık tarihinde görülmedi. Devlet yok şu anda ortada. Anayasa Mahkemesi'nin şu anda yetkisi yok. Ben düşünüyorum ki Osman Özsoy olarak kişisel kanaatim, Anayasa Mahkemesi bu iş burada bu kadar seyirci kalmaz. Ben yasama, yürütme, yargı erkinin tamamen iç içe geçmişliğinden ve demokrasinin bu üç temel sac ayağının ortadan kaldırılmış olmasından dolayı hükümeti bütçeden feshedeceğini düşünenlerden bir tanesiyim bakın. Böyle bir seçenek var. Olur mu olmaz mı bilmiyorum, önemli değil. Ama şu andaki Türkiye yönetim tarzı sürdürülebilir bir yönetim tarzı değildir. Bu iş böyle gitmez. Sayın Başbakan her gün Rıza Sarraf için Zaman Gazetesi muhabirine beraat-i zimmet asıldır dedi. Yolsuzluk iddiası içeriye alınmış. Ya yolsuzluk iddiasıyla ortada dolaşan bir insana beraat-i zimmet asıldır diyorsun. Her gün paralel yapı dediğin insanlara, bak Sayın Gülen, Sayın Başbakan'ın meydanları dile getirdiği iddialardan dolayı yargılandı ve beraat etti.
Şu gazetelere ne demeli hocam?
Bakın beraat etmiş bir insana efendim
Yani Sayın Başbakan bunu siyaseten kullanıyor ama mesela paralel yapıya mesaj vardı. Yani ispatlanmamış bir şeyi her gün manşetlerine taşıyorlar bu gazeteler.
Başbakan ruh sağlığı yerinde olmadığını açık yürekle söylemiştim. Bunu Türk Tabipler Birliği söyledi.
Hayır, gazeteler de aynı kafada gidiyor.
Efendim zaten gazetelerin şu anda büyük bölümü. Bakın ben Osman Özsoy. Yeni Şafak gazetesi köşe yazarıydım. 17 Aralık'tan sonra ilk atılanlardan biri oldum.
Ne yaptım? Ne yanlış yazdım ben? Son yazım Yeni Şafak'ta kurşun bir defa itibarsızlaştırmak bin defa öldür başını taşıyor. Gözaltına alınan bu insanlarla ilgili yolsuzluk soruşturmasından hemen bunları mahkum etmeyin vicdanlarınızla. Yapmayın bunu. Her bir aklansın. Bu onların lehinde bir yazıydı bu. Lehlerine olsun diye yazmadım. Bunları mahkum etmeyin diye yazdım. Bunlar henüz tutukluydular. Buna rağmen mesela çok dengeli yazılar yazdığımıza rağmen neden bizim yazılarımıza son verildi? İstiyorlar ki hatalarını bile öveceksiniz. Hatalarını da. Tapeler ortaya çıktı. Bakın ben tapecilerden rica ediyorum. Not almıştım bakın. Tapecilerden rica. Herkesin tapesini yayınlıyorsunuz. Ya benimkini de yayınlayın da ben merak ediyorum. Benim gazeteden atılmam konusunda Sayın Başbakan ve ilgili devlet görevlilerinin kim, hangisi gazete yönetimine alo dedi. Atın bu adam dedi mesela. Eğlenmek istiyorum yani. Ha, kızmıyorum. Bizim için çok komik. Mesela Sayın Başbakan geçen araba kullanıyordum. Türkçe olimpiyatlarını bundan sonra yapamazlar dedi. Ya direksiyon kontrolünü kaybediyordum kardeşim gülmekten, kahkahadan. Eşim tuttu bir taraftan direksiyonu şöyle. Ya bu komedi artık bakın. Komedi. Bugün Sayın Başbakan'ın yanında olanlar Sayın Başbakan'ı menfaatleri bulup hızla terk edecek oldukları zaman edecekler. Başbakanın içine düştüğü hale ağlamak yine Fethullah Gülen'e düşecek. Yine hizmet camiasına düşecek. İçine düştüğü hale yine bu insanları ağlayacaklar bakın. Etrafındaki insanlar hızla terk edecekler. Milli Güvenlik Kurulu'nun son Milli Güvenlik Kurulu toplantısında paralel yapı şeylerine askerlerin yüz vermediğini tahmin ediyorum ben. Tabii. Yuvarlamaya çalıştılar. Hayır. Askerler de oturdukları yerden ülke gündemini elbette takip ediyorlardır. Hırsızlık, arsızlık, yolsuzluk. Sayın Başbakan'a sordular evinizden bu kadar para çıktı mı diye. Sayın Başbakan dedi ki ya o kadar para ev alır mı dedi. Hemen girdim Google'a. Bununla ilgili tweet atmıştım. Efendim 1 milyar dolar ne kadar yer tutuyor diye baktım. Bizim garajın metrekaresi belli. Bizim garaja 240 milyar dolar para sığıyor. Koyacak yer yoksa getirebilirler yani. Yani böyle bir iddiaya sonra o kadar para eve sığar mı diye mi verilir? Böyle bir şey olabilir mi? Yani hiçbir tapenin içeriği nerede yayınlanmadı bakın. Yalanlanmadı. Hiçbir tapenin içeriği. Bakın. 2 yıl evvel karizmatik liderlerin özellikleriyle ilgili Yeni Şafak'ta köşe yazısı yazmıştım. Karizmatik liderler ortayı kaybederler. Ortayı kaybederler. Ya omuzlarda giderler ya da çok feci şekilde sonlanırlar hayatları diye. Ben bunu yazdığımda hiç kimse Sayın Erdoğan'la ilgili böyle bir şey düşünmedi. Omuzlarda gider diye düşünüyorlar. Ben de öyle düşünüyordum netice itibariyle. Bakın bu akademik makale. Akademik bir dergi. Hakemli dergi. Efendim bir sene evvel gönderdiğim yazı bu son sayısı daha yeni çıkmış. Efendim karizmatik liderlerin özellikleri. Yani velhasıl kelam Sayın Başbakan'ın içine düştüğü hal akademik bir araştırma konusu. Yani karizmatik liderler iktidarda kalmak için kimi zaman çevresindekilerin olumsuz uygulamalarına göz yumarlar. Ben bunu bir sene evvel yazdım. Bütün dünyada böyledir bu. Karizmatik liderler iktidarda kalmak için kimi zaman çevresindekilerin olumsuz uygulamalarına göz yumarlar. Bu çevrede sadakat kelimesinin anlamı lidere kayıtsız şartsız bağlılık olarak anlaşılır. Sayın Başbakan'ın etrafındaki insanlar şu anda bakın Egemen Bağış'a, Neden tavır koymadığını anlayın. Tabii. Bakın Sayın Başbakan çok sayıda tapeden bahsediyor. Yatak odası görüntülerinden bahsediyor. Biz bilmiyoruz. Bunları nereden bildiğini bir merak ediyoruz. Merak ediyoruz. Bakın bir iddiada daha bulunuyorum. Ben bakın bu kitaba 13 sene uğraştım Osmanlı Arşivi.
Arkadaşlar kulaklıktan sesi alabilir misiniz?
Bak kitabı 13 sene uğraştım. Osmanlı arşivlerinden Milli Mücadele Hareketi'ni yazdım. Bak kitabın gösteriyorum. Muta nikahı ile ilgili geçenlerde kongre oldu. Arkadaşlar demek haber olmadı. Bak belge gösteriyorum. Arkadaşlar belki görüntü alamayabilir. İranlılarla evliliğin yasak olduğunu gösteren Osmanlı hükümetine ait belge. Belge. Ne gösteriyorum ben? Osmanlı Devleti İran'a karşı o kadar tedbirli davranmış ki adamlar normal yollardan sızamayınca evlilik yoluyla sızmaya çalışmışlar. Evlilik yoluyla. Böyle bir hesabı var bu ülkede. Ben
Çinliler de biraz öyle yapmışlar zamanında galiba.
bunu yadırgamıyorum ki, ben devlet politikası bu. Bir başka ülke sızma politikasıdır. Fatih'in çocukluk arkadaşı Vatikan'da kardinal oluyor bakın. Tabii. Martin Luther, Vladimir Lenin efendim İsviçre'de Lenan Gölü'nde sürgündeyken, Lenanlı zaten, Lenin oradan geliyor zaten. Osmanlı istihbaratı ile Alman istihbaratı işbirliği halinde Çarlık Rusyası'nı devirmek için Bolşevik olarak iktidara getiriyorlar. Bunlarla ilgili yazar yazdık biz. İstihbarat operasyonları böyle olur. Başbakanı dinliyorlarmış. Başbakanı dinlemeyenin aklına şaşarım ben. Ya başbakanı dinlemeyeceksin. Kim dinleyeceksin? Yeni Şafak'ta sondan ikinci yazım bu suçu idam cezası bile önleyemez başlığını taşıyordu. Bu suçu nedir o? Dinleme olayını. Kıyamete kadar dinlenecek herkes. Yasalar el vermese bile dinlemenin cezası idam olsa bile. Dinlediği için 6 kişi yasarsın ama 77 milyonun güvenliğini sağlamış olursun. Dinleme kıyamete kadar devam edecek. Eğer Amerikan Başkanı Türkiye'ye geldiğinde MİT, Amerikan Başkanı dinlemenin yollarını aramadıysa kaldığı otelde kapatın gitsin bu MİT'e bakın. Elbette dinleyeceksin tabii. Lozan niye istediğimiz gibi kıvamda imzalanamadı? Mustafa Kemal Paşa ile Lozan'daki İsmet Paşa arasındaki telgraf görüşmeleri şifreli olmalarına rağmen İngiliz gizli servisi sürekli bunları alıyordu bakın. Pazarlık gücümüzü biliyor. Şuraya kadar verebilirsen bundan sonra daha fazla verme diyorsun mesela İsmet Paşa'ya. Neyi verebileceğini adam biliyor zaten. Oradan başlatıyor pazarlığı. Bu kitapta var örnekleri. Mustafa Kemal Paşa Samsun'a çıktığı andan itibaren 6 kişi kalsa biri İngiliz gizli servisinin elemanı. İngiltere'de Dışişleri Bakanlığı'nda Doğu masasında Dışişleri Bakanı'nın önünde raporlar hazır. Mustafa Kemal Paşa o gün kimlerle görüşmüş, ne yemiş? İstihbarat faaliyetleri böyle olur. Sanıyorum Ali Fuat Yılmazer Bey bu salonda sanıyorum yayına çıktı. Böcek meselesini Sayın Başbakan'ı kim aldatıyorsa dedi yani. Ya böcek çağ dışı bir alet artık dedi. Dinlemenin bin çeşidi var. Havadan sinyal yakalıyorlar bakın. Ya Soğuk Savaş döneminin dinleme olayını Sayın Başbakan dinlemek için kullanıyorlar. Aldatıyorlar da bakın bir taraftan. Dolayısıyla bu iş böyle gitmez.
Bu kampanyalar alanınız hocam, vakti şey kullanmak adına.
Evet. Hemen onu da örnek vereyim.
Ya şunu söyleyeceğim.
Kampanyalardan da.
Çok tartışıldı, hani tartışılıyor da hala. Bu bayrak meselesinin gündeme alınması. Bir de şu en büyük mesele. Bu yerel seçimler bir genel seçim havasında geçiyor. Genel seçimlerde bu kadar reklam bombardımanına tabi tutulmadık, propagandaya. Yani Sayın Başbakan'ın İstiklal Savaşı dediği gibi var hakikaten. Bunu biraz açıklar mısınız? Bunun psikolojisini.
Anlatıyorum. Bakın Sayın Erbakan Sayın Erdoğan'ı eleştirirken ya bunlar sizi yetiştirmediniz mi demişlerdi. Biz ders anlatırken bunlar arka kapıdan kaçıp maç oynamaya gittiler diye cevap vermişti. Bak Sayın Başbakan İmam Hatip mezunu. Ya bu işin daha elif bağısıdır İmam Hatip'te bakın. İtikadi meseleler nedir? Amele ait meseleler nedir? Furat dediği Sayın Gülen'in. Cübbeli Ahmet Efendi'nin YouTube'da videosu var. Cübbeli Ahmet Efendi. Furat meselesini anlatıyor.
Ama onu da şey dediler ya, kaseti var o yüzden böyle açıklıyor falan dediler. Yani cemaatin elinde <clears throat> kaseti var, o yüzden cemaatin lehine konuşuyor.
Yok. Yani ben Cübbeli gibi böyle <clears throat> değerli, ilim irfan sahibi olduğu belli olan bir insanın böyle bir şeyden dolayı efendim bir şey, böyle yanlış bir şey yapacağını zannetmiyorum. Bu ona çok büyük saygısızlık olur. Dolayısıyla bak Furat meselesi meydanlarda söylüyor Sayın Başbakan, yuhalatıyor bakın. Kitlelerin cehaletinden yararlanıyor Sayın Başbakan. Tekrar ediyorum. Kitlelerin cehaletinden yararlanıyor. Bilmiyorsa cehalet Sayın Başbakan'a ait. Kitlelerin cehaletinden yararlandığı için kitlelerle bunu paylaşıyor ayrı. İkincisi ablaları sataşıyor bakın.
Cehalet, onu ablalardan devam edelim.
Tamam.
Dün şöyle bir şey yazdım. O zaman tam yanlış mı yazdım? Muhatabı gelmişken sorayım. Dedim ki siyasetin tanımı bugüne kadar çok net olarak yapılmadı ama ben şuna iman ettim.
Tamam.
İnandım ki siyasetin hedef kitlesinde eğitimliler yok. Ve birazcık da halkı salak yerine koyma sanatı.
Elbette. Elbette tabii. Yani dönerek hayır, hayır.
Ya ben bunu anladım hocam. Yani bu lütfen hani yanlış anlaşılmasın. Bir kibir bu hani zamanında çobanın oyuyla benimki bir mi anlamında demiyorum.
Elbette. Evet.
Ama hocam çok net ya. Yani eğitimli insanların, azıcık analiz kabiliyeti olan insanların çok rahatlıkla yakalayabileceği, ya bu kadar da olur mu diyeceği o kadar malzeme veriliyor ki. Sonra diyorum ki demek ki siyaset eğitimli insanı hedef alan bir şey değil.
Sayın Başbakan oy deposu olarak bu kesimleri kullanıyor. Onun için entelektüellerle kavgası buradan kaynaklanıyor. Nasıl bakın? Sayın Uğur Dündar Star'da haberleri sunarken Osman Sert diye bir muhabir vardı. Onun hala Star'da çalışıyordur belki. Eminönü Meydanı'ndan her gün sokak röportajları yapardı, haberleri verirlerdi.
Evet.
O günlerde diyelim bütçe görüşmeleri oluyor. Soruyor vatandaşlar Eminönü Meydanı'nda. Türkiye'nin bütçesi sizce kaç paradır diye. Yahu 1 milyardır diyen olmuyor bakın. Böyle kravatlı kerli ferli adamlar. Türkiye hangi kıtadadır diye soruyor. Yani evet birazımız Asya'da, biraz Avrupa'da ama Latin Amerika diyenler, Afrika diyenler, Uzak Doğu diyenler yarısı vatandaşları. Dolayısıyla Sayın Başbakan bu kitleyi şu anda Bir ilçenin, güneyde bir ilçenin belediye başkanı beni seçim kampanyası yönetir misiniz diye davet etti. 25 mahallesi varmış bakın. 21 tanesini dolaştık o gün. 7 mahalle sırf yardımlarla besleniyor. Yardımlarla. Yani bağımlı hale gelmiş insanlar bu açıdan bakıldığı zaman. Bunu da çok doğru bir şey olarak bulmuyoruz yani.
Ablalara dediniz sataşıyor.
Ablalar
Yani yüz kürsüden her gün dozajı artırıyor Sayın Başbakan.
bakın kapınıza gelirlerse kovun diyor. Ya AK Parti'ye oy vermeyin demek de demokrasinin bir gereği. AK Parti'ye oy vermeyin diye propaganda yapmak propagandanın bir tarzıdır. Sen AK Parti'nin şu anda gazeteci yazarlarına bakıyorum. Sanki bütün Müslümanlar AK Parti'ye oy vermek mükellefindeymişler gibi davranıyor. Böyle bir şey olabilir mi? AK Parti'ye oy vermeyin demek de demokratik bir haktır yani. Her gün sürekli hakaret ediyor bakın bunlara. Üstelik %1 bile oy olmadığını iddia ettiğim bir grubun seçimlerdeki en büyük rakibin oymuş gibi davranıyorsun falan filan. Az önceki noktayı biraz devam edelim müsaade ederseniz. Bakın her şey paralel yapının üzerine yıkıyorlar. Az önce Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a çıktığı andan itibaren adım adım takip edildiğini ve meclis tutanakları var. Meclis. Ya meclis kapalı oturum yapıyor. Yarım saat sonra İngiltere'de, o zaman Amerika yok. Bu anlamda yok. Ulus'ta yani Orta Doğu'da yok en azından. İngiltere Dışişleri Bakanlığı'nda hazır. Kapalı oturumdaki tutanaklar. Milletvekillerinin kodları var. Gizli servis kodları. Bunları yayınladık zaten netice itibariyle. O günkü İngiltere'ye çalışan gizli servis elemanı milletvekilleri. Kapalı oturumlarda. Bakın ben paralel yapıya mal ediliyor ya. Hayır. Gizli servisler her şeyi depolarlar. Gerektiği zaman kullanırlar. KGB'si, CIA'yi, FBI'yi, Mossad'ı, M16'sı. Bak bunlar sürekli toplarlar. Gerektiği zaman kullanırlar bunları. Bu basit bir paralel yapı iddiasıyla bu iş geçiştirilemez. Çok ciddi bir operasyon. Ya ilgili bakana giden saatin X-ray cihazından geçerkenki görüntüsü var dosyada. Gazetelerde yayınlandığı için söylüyorum. Sayın Başbakan niye bu kadar agresif, niye paralel yapıya bu kadar yükleniyor? Çok basit bir izah var bakın. Ankara'da Avrupa'nın en büyük devlet başkanlığı sarayı yapılıyor. Şimdi gelirken Boğaz Köprüsü'nden bir daha gördüm. Beylerbeyi Sarayı'nın üzerine Vahdettin Köşkü denilen onaracağız bahanesiyle başladılar. Yanına 4-5 bina daha yapıldı. Devlet Başkanlığı konuk evi yapılıyor. Köşke çıkmanız garanti. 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 Bir sabah vakti uyanıyorsunuz ki köşke çıkma ihtimaliniz varken Kodes'e çıkıp girme ihtimaliniz belirlemiş. Yani yolsuzluk iddialarından dolayı. Aradaki uç makası düşünün bakın. 100 kişiden 95'i muvazenesini kaybeder. Köşke çıkacağım diye hayal ederken Kodes'e girme ihtimalini, yani yolsuzluk iddialarından dolayı böyle bir şey hiç kimse kaldıramaz. Ve bunu kimden bilirseniz oraya doğru yüklenmiş olursunuz. Eğer bulabilirsem size bir şey daha buradan okuyayım, ondan sonra uzatmamış olalım.
İşaretlemiştim aslında keşke.
Neydi hocam, neyle ilgili?
Evet. Karizmatik liderlerin özellikleriyle ilgiliydi. O var orada ama şey yaparak zaman kaybetmiş olmayalım. Bu iş sürdürülebilir bir şey değildir. Bu dönem bitti. Seçim sonuçları belirleyici olacaktır elbette. Bakın bir şey daha gözden kaçıyor. Madem seçimler soruldu da cevap vereyim. Şu anda bu anketlerle ölçülebilecek bir şey değil. Çok sürpriz sonuçlarla karşılaşacağız. AK Parti aleyhinde anlamında söylemiyorum. Lehine anlamında da söylemiyorum. İlk kez siyasi tarihimizde ilk defa 30 il Büyükşehir Belediyesi oldu. Ne demek bu? Önceden Antalyalı Antalya'nın belediye başkanı seçiyordu. Şimdi Antalya'nın köylerinde yaşayanlar bile Antalya Belediye Başkanı için oy kullanacaklar. Vatandaş da daha bunu algılamış değil. İzmir'in Mustafa Kemal Paşa'sında Kuşadası'nda oturanlar efendim Binali Yıldırım mı Aziz Kocaoğlu mu sorusuna cevap arayacaklar. 30 il ve toplamda nüfusun %70'ine karşılık geliyor. İnsanlar henüz karar vermediler. Niye buna rağmen AK Parti oylarına bir çözülme meydana gelmedi? Ciddi anlamda. İnsanlar yakıştıramadıkları için inanmak istemiyorlar bakın. Ben geçen pazar sabah kahvaltıdayım kayınpederimde. Efendim kızgın tabii haliyle. Bütün evlerde de sıkıntı oldu diye anlatıyor ya. Bunlar çok çalışıyorlar ama çok da çalışıyorlar oğlum dedi bana. Kayınpederim.
Çalıyorlar ama çalışıyorlar.
Çok çalıyorlar ama çok da çalışıyorlar dedi. Baba dedim bu bir iltifat mı? İltifat tabii oğlum dedi. Tabii sakın ola bir gün benim başıma öyle bir şey gelirse çalıyorlardı deme olur mu dedim. Ben çok utanırım çünkü. Yani bu bir iltifat mıdır yani? Bu insanlar bunu duyunca utanmalılar değil midir ya? Ben hakikaten hayret ediyorum. Bakın daha evvel burada izah etmiştim. Ben de katlanma duygusu yok. Cuma hutbesinde ben kaç defa hoca indirdim. Gözümün içine bakarak yanlış bir şey söyleyemez bir hoca. Herkesin ilmi irfanı var. Bu kadar cehalete pes demek lazım. Sayın Başbakan grup toplantıları konuşurken hakaret etmeye başladığında bir milletvekili Sayın Başbakan ne diyorsun dese milletvekilini dışarıya çıkarırlar. Ama 10 milletvekili salonda Sayın Başbakan dese Başbakan dışarıya çıkarırlar hocam. Başbakan çok affeder şu anda herkes kullanıyor bakın. Bir iddiam daha var. Bu iş böyle gitmez demiştim. Bir maddelik yasa değişikliğiyle bir gün tüm yapılan düzenlemeleri 17 Aralık sabahına çevirirler bakın. 17 Aralık saat 12'ye fixlerler. On binlerce savcı tekrar görevine döner. Sayın Başbakan, Sayın Gül şu anda toparlamaya çalışıyor. Batı niye şu anda Gül'e daha fazla kızgın? Erdoğan'dan bekliyorlar. Gül'den beklemiyorlardı bakın. Şu anda Batı'da Gül'ün itibarı Erdoğan'dan daha kötü durumda. Çünkü ondan daha demokratik bir duruş bekliyorlardı. Evet. İnternet, Twitter yasası şöyle bir şey oldu. Anlatamadılar, Türkiye'de anlatılamayan bir şey dünyaya anlatılmış oldu. Şimdi Sayın Başbakan Bulgaristan Cumhurbaşkanı aradığında ya oradaki okulları kapat dediğinde ya bu telefonu arayan adam efendim Twitter'ı kapatmış adam diye düşünecek. Zaten önüne geleni kapatıyor diyecek bu. Bunda bir problem var diyecektir bakın.
Fehmi Koru geçen gün enteresan bir yazı yazdı. Sayın Başbakan dedi. Bu Twitter yasağı bitirdi seni dedi. O mahallede. Sana kim Twitter'ı kapatalım diye akıl verdiyse etrafındaki insanlardan onlarla aranı mesafe koy.
Onu gönder.
Bunlar seni yanlış yönlendiriyorlar dedi. Ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Bu bizatihi Sayın Başbakan'ın kararı. Çok fazla şeyler çıkacak dedi Koru. 17 Aralık'tan sonra atılan her adım, ben de Sayın Başbakan'ın yolsuzluk yaptığına inanmak istemem, inanmam da. Ama atılan her adım beni çok ciddi bir kirin kapatılması telaşı olarak ben algıladım. Şu anda inanıyorum. 2 ay inanmadım. Ama inanıyorum şu anda. Çünkü atılan her adımda bir kirin üzerini örtme telaşı var. Bu iş böyle gitmez. Bakın, o şurada vardı. Liderler herkes kullanırlar etrafındaki insanları diyor. Devam ederken. Mesela Milli Güvenlik Kurulu'na girmiş bakandır İdris Naim Şahin. Devlet sırları biliyor demektir bu. Ve Milli Güvenlik Kurulu'na giren bakanlar konuşmazlar dışarıda. Bakın şu anda Sayın Erdoğan'a en yakın çalışan, her dediğini yapan bakanlardan bazıları eleştirel bir yaklaşım getirsinler. Hemen tuzluk muamelesi göreceklerdir.
Öyle oldu.
Evet. Öyle olmaya devam edecektir zaten. Dolayısıyla bu insanlar Sayın Erdoğan'ın kendisine saygı duyduğunu, kendilerine saygı duyduğunu falan düşünmesinler hocam. Karizmatik liderlerin tabiatında böyle, ben bunu akademik bir hoca olarak söylüyorum. Ya bunu yazdım ben. Karizmatik liderlerin tabiatında böyle bir özellik yok. Kullandır at metoduyla çalışıyorlar. Bu iş böyle gitmez, böyle gitmeyeceğini görecek. Türk tarihinde hiçbir başbakanla Batı medyasından bu kadar alay edici karikatürler çıkmadı. Utanıyoruz baktığımız zamanlar. Bunun da böyle gitmeyeceği aşikar. Evet.
Operasyon ihtimaliyle kapatalım. Sayın Başbakan kürsülerden belli bir algı çalışması yapıyor. Bu net yani. Halka paralel yapıyı, kendisini yok etmek isteyen düzeni anlatmaya çalışıyor ve denilen o ki, yapılan yorum o ki bu bir operasyonun işte bir örgüt kalıbına sokulmak için.
Ve başbakan hükmü vermiş, delil üretmekle meşgul.
Evet.
Karar vermiş o.
Öyle mi düşünüyorsunuz? Yani delil mi üretiliyor şu an?
Delil üretiliyor tabii.
30 Mart, 31 Mart'ta
Ya 9 yaşındaki çocuklara dün akşam bir veli gösterdi. Benim öğretmenim sizin söylediğiniz şeyleri söylemedi diye yazmış çocuk eliyle. 9 yaşındaki çocuk. Benim öğretmenim sizin söylediğiniz şeyleri söylemedi diye yazmış. Müfettişin verdiği kağıda. Ne demek bu? Evlatlarım, öğretmenim size şunları söylüyorlar değil mi? Yazın dedi demektir. Tabii. Yazın dedi demektir. Ne bak çocuğun ifadesi bu. Annesi gösteriyor. Benim öğretmenim sizin söylediğiniz şeyleri söylemedi diye yazmış çocuk. Şöyle yazın demektir bu. Okulları kapatmak için bahane üretmeye çalışıyorlar. Açık yürekliyle söylüyorum. Hangi kamera gösteriyor beni? Bir tuğla dahi sökemezler. Bir tuğla dahi sökemezler. En yakınındaki isimler başbakanın. Omzuna şöyle dokunurlar, böyle yaparlar. Bir tuğla dahi sökemezler. Sayın Başbakan'la 100 bin doların iddiaya varım. Ama karşılığında 10 milyon dolar isterim. Çünkü ekonomik gücümüze göre rekabet yapmak zorundayız.
okullar için mi söylüyorsunuz?
Hepsi için söylüyorum. Bir tuğla dahi sökemez. Kenan Evren Paşa bana dedi ki, benim çok yakın dostum.
Yıllarca ben televizyon programı yaptım. 1200 kişi yayına çıkardım. Çıkardım insanlarla dostumuz zahmete doğal olarak. Onların dünya görüşü, partisi, partisi bizi ilgilendirmez. Biz yayıncıyız, gazeteciyiz biz. Efendim, kamuoyunda Süleymancılar olarak bilinen Süleyman Efendi Hazretleri'nin talebelerinin kurslarını kapatmak istedim dedi. Kat dedi, yargı dedi, iade etti dedi. Darbeyi yapan Kenan Evren kapatmak istedim. Yargı iade etti diyor. Sayın Erdoğan meydanlarda kökünü kazıyacağım diyor. Nerede hukuk? Yani Kenan Paşa'nın yapamadığını Erdoğan yapacağını mı zannediyor? Ya güldürmesin adamı. Bak tekrar diyorum, güldürmesin adamı.
Yapalım. Peki.
Evet, güldürmesin adamı.
Teşekkür ediyoruz hocam.
İmkansız. Erdoğan dönemi bitmiştir. Giderse ne olacak telaşını o kadar komik karşılıyorum ki ya bu millete karşı saygısızlıktır. AK Parti devam edecektir. Ama Erdoğan ülke açısından taşınabilir olmaktan çıkmıştır.
Bir de o var. Alternatif yok.
Sayın Erdoğan cezaevindeyken cezaevinden çıktığı gece oğlu Bilal benim misafirimdi Amerika'da. Ve bunu yazdım. Bilal'e 23 Temmuz 1999 akşamı söylediğim şeyleri Eyüp Can, Ekrem Dumanlı. Beraberdik Boston şehrinde. O gece söylediğim şeyleri Bilal'e 31 Ocak 2006 tarihinde, bakın 8 sene evvel Tercüman Gazetesi köşe yazısı yapmıştım. Yazının adı şuydu. Başbakan yolsuzdan cezaevine girseydi. Tekrar ediyorum. 31 Ocak 2006. Başbakan yolsuzdan cezaevine girseydi başlığı köşe yazısı. Bilal babanı şiir okuduğu için cezaevine attılar. İsteselerdi 1 liralık dumanla 1 liraya aldı diye yolsuzdan da cezaevine atabilirlerdi. Oğlum o zaman ailece sokağa bile çıkamazdınız. Ve ne cezaevine giderken uğurlamaya gelirlerdi, ne çıkarken karşılamaya gelirlerdi. Akçeli işlerle dikkat etmek lazım. Devlet görevi yapanları Bilal demiştim ve bunu da 8 sene evvel köşe yazısı yapmıştım.